9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa 66 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 661. Hangi konularda yazılmış şiirleri okumaktan hoşlanırsınız? Düşüncelerinizi nedenleriyle birlikte sınıfta paylaşınız. Cevap: Ben daha çok aşk konularında yazılmış şiirleri seviyorum. Çünkü bence bu dünyadaki en önemli şey aşktır. Bu yüzden bu konudaki şiirler benim için daha değerlidir. İkinci, denizle iç içe olmak, deniz kıyısında yaşamak insanların ruh hallerinde nasıl bir etki yapar? Cevap: sahil şeridinde, su kenarında, hatta bir çeşmenin yanında olmak bile insan sağlığına iyi geldiğini bilimsel çalışmalar da ortaya koyuyor. Mavi alanlar olarak adlandırılan deniz ve kıyı şeridinin, nehirlerin, kanalların, şelalelerin, su kenarlarının insan bedenine ve zihnine iyi geldiğini düşünüyorum. Gün doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında. İçinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin. Gideceksin ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna, karşıcı. Sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların. Kayalıklardaki mezarlarında. Birden. Bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin? Bayramlar seyranlar mı dersin, şenlikler cümbüşler mi? Gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar mı? Hey! Ne duruyorsun be, at kendini denize. Geride bekleyenin varmış, aldırma. Görmüyor musun, her yanda hürriyet. Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa 66 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.